Herkese selamlar. Bugün sizlerle Pirantech markasının S411 şarjlı dikey süpürgesini inceleyeceğiz. Öncelikle sizinle birlikte ürün özelliklerinden bahsedelim. Daha sonrasında kutu açılımımızı gerçekleştirip birlikte deneyelim. Cihazımız hem güçlü hem taşınabilirdir. 300 Watt motor gücüyle yüksek performanslı temizlik sunar. 2200 mAh batarya kapasitesiyle tek bir şarjda uzun süreli temizlik sağlar. 0.6 litre geniş kapasiteli toz haznesi ile daha fazla toz ve kir toplar. Cihazımız HEPA filtreye sahip. HEPA filtre sayesinde toz, polen ve alerjileri de hapseder. Katlanabilir uzatma borusu ile esnek ve pratik kullanım sağlar. LED ışıklı döner başlık sayesinde karanlık köşeler bile artık daha temiz. Genel olarak ürün özelliklerimiz bu şekilde. Gelin birlikte kutu açılımını yapalım. Kutu açılımımızı gerçekleştirdik. İçerisinden çıkan parçalar bu şekilde. Kutumuzun içerisinden cihazın kendisi, uzatma borusu, bataryası, ikisi bir arada aparatı, aralık temizleme aparatı, LED ışıklı döner başlığı, duvar aparatı, duvar aparatı kendisinden vidasıyla birlikte geldi ve güç adaptörüyle birlikte geliyor ve içerisinden bir adet kullanma kılavuzu çıkıyor. Cihazımız 2 yıl garantiye sahiptir. Garanti belgesi ise kullanım kılavuzunun arkasında yer almaktadır. Cihazımızı kullanmaya başlamadan önce kullanım kılavuzunu detaylı okumamız gerekiyor. Kullanırken dikkat edilmesi gereken noktaları birlikte inceleyip çalıştırmaya başlayalım. Cihazımızı çalıştırmaya başlamadan önce ilk olarak bataryasını takıyoruz. Kolay bir şekilde takıldı. Daha sonra uzatma borusunu bu şekilde takıyoruz. Klik sesini duyduğunuzda takılmıştır. Uzatma borumuz katlanabilir özelliğe sahiptir. Buradaki tuşa bastığımızda bu şekilde katlanabilir olduğunu görüyorsunuz. Bu ulaşılması güç yerleri daha rahat temizleme imkanı sağlar. LED ışıklı döner başlığımızı da takıp temizliğimize başlayalım. Cihazı çalıştırmak için buradaki on-off tuşuna basmanız yeterlidir. Çalıştırırken herhangi bir tuşa basılı tutmamıza gerek yoktur. Bu sayede temizlikte rahatlık sağlar. Çalıştırırken çalışma seviyesini artırmak için bu şekilde artı ve eksi tuşlar konulmuş. Bu şekilde çalışma gücünü artırabilirsiniz. Sesten de motor gücünün artırıldığını anlayabiliyorsunuz. Eksi tuşa bastığımızda ise çalışma modunun azaldığını görüyorsunuz. Bu şekilde 3 seviye çalışma modu vardır. Birinci seviye, ikinci seviye ve üçüncü seviye. Çalışmayı durdurmak içinse on-off tuşuna bir kere basmanız yeterlidir. Cihazımız aynı zamanda LED gösterge ekranına da sahiptir. Çalıştırmaya başladığımızda burada şarj yüzdesini görebiliriz.
Bu şekilde %55 şarjımız kaldığını görüyoruz. Buradaki renkler ise çalışma modu ayarını göstermekte. Yeşil renk düşük mod, mavi renk orta mod, kırmızı renk ise yüksek mod gösterir. Şimdi sizlerle cihazımızın süpürme performansını da deneyelim. Başlatıyorum. Halı yüzeyinde hiçbir şekilde zorlanmadan süpürebiliyoruz. Ulaşılması güç koltuk altlarını temizlerken de şuradaki tuşa basarak cihaz katlanıyor ve bize kullanım kolaylığı sağlıyor. Görelim. Böylece hiçbir şekilde eğilmeden koltuk altlarınızı çok kolay temizleyebilirsiniz. LED ışıklı başlığı karanlıkta bile derinlemesine temizlik sağlar. Şimdi sizlerle ışığının gücünü de görelim. Şimdi de ikisi bir arada aparatı takarak temizliğimizi gerçekleştirelim. Bu aparatı ister bu şekilde, isterseniz bu şekilde fırçalı olarak kullanabilirsiniz. Ben bu fırçalı başlıklı özellikle toz almada kullanıyorum. Çok kullanışlı oluyor. Başlık ise aralık temizleme başlığımız. Takalım. Ben genelde bu başlığı koltuk kenarlarımda ulaşılması güç yerlerde kullanıyorum. Şu şekilde göstereyim. Cihazımızı farklı başlıkları ile kullanım alanlarıyla deneyimledik. Şimdi ise cihaz temizliğinden de bahsetmek istiyorum. Toz haznemizin temizliğini şu tuşa basarak kolay bir şekilde yapabiliriz. Zaten tozlar kendiliğinden düştü. Kolay bir şekilde de geri kapatabilirsiniz. Cihazımız HEPA filtreye sahip olduğu için uzun süreli kullanımdan sonra temizlenmesi gerekiyor. Hemen şu şekilde filtrenin nasıl çıkarılacağını da sizlerle paylaşayım. Şuradaki kilit tuşuna basarak kilidi açık vaziyete getirip kolay bir şekilde çıkartabiliyoruz. HEPA filtremizi ise bu şekilde döndürerek kolay bir şekilde çıkartabilirsiniz. Düzenli kullanımlar sonrasında bu filtremizi temizlememiz gerekiyor. Filtre kısmını ve toz haznesini suyla yıkayarak temizleyebilirsiniz. Yalnız yıkadıktan sonra 24 saat kurumasını beklemeniz lazım. Kuruduktan sonra kullanıma başlayabilirsiniz. Bu kadar kolay temizliği de. Filtremizi bu şekilde de geri takabiliriz.
Bu kadar kolay. Temizlenmesi gereken diğer başlık ise LED ışıklı döner başlığımız. Burada kilit açma kısmından açarak bu fırça kısmını çıkartabiliyoruz. Fırçaya dolanan kılları da temizleyerek geri takabiliriz. Döner başlık fırçasını temizledikten sonra şu kısmı da nemli bir bezle silmeniz yeterli olacaktır. Geri takması ise oldukça kolay. Şu kısmı şuraya gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Döndüğünü gördüğümüzde şuradaki aparatı ittirerek takılmış oluyor. Şimdi de cihazımızı şarj edelim. Şuradaki kısma güç kablosunu takıyoruz ve cihaz şarj olmaya başlıyor. LED ışık yanıp söndüğünde cihaz kendini şarj ediyor demektir. Şuradaki LED göstergeden de şarjın yüzde kaç olduğunu görebilirsiniz. Bugün sizlerle Pirantech markasının S411 şarjlı dikey süpürgesini inceledik. Birlikte ürün özelliklerine baktık. Daha sonrasında kutu açılımını gerçekleştirip farklı alanlarda deneyimledik. Deneyimlerim sonrasında cihaz için şunları söyleyebilirim ki gerçekten kullanımı kolay, yüksek performanslı bir ürün olmuş. Farklı aparatları sayesinde daha fazla kullanım alanında kullanım kolaylığı sağlamış. Katlanabilir olması ise ulaşılmaz alanları daha kolay bir şekilde temizleme imkanı sağlamış. Umarım videom sizler için faydalı olmuştur. Şimdiden alacak olanlar için güzel günlerde kullanmanızı dilerim. Hoşça kalın.